Herkese mükemmel güneşli bir havadan selamlar. Bugünkü yolculuğumuz İsviçre Luzern oldu ve karnavalı ziyaret etmekti. Gördüğünüz gibi karnavalı e, neredeyse tüm İsviçre halkı mı diyeyim ya, ya da Luzern halkı karnavalı ziyaret etti ve katılım sağladılar. Bu şekilde kostümler giydiler. E, dibine kadar eğlendik. Karnaval gayet güzeldi ve enerjikti. Siz hangi karnavala gittiniz? Yorumlara belirtin. Ee, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha çok videolar gelmesi için desteklerinizi beklerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler dilerim.